Bahsedeyim. Yani ben aklıma gelen bir şeyi, sürekli başıma gelen bir şeyi sordum Twitter'da ve avukat meslektaşlarının da hoşuna gittiği için herhalde çok fazla paylaştılar. Sokağa çıkma yasağına uymayan avukata karşı ne yapılabilir diye bir soru sordum. Aydın Hoca'nın meşhur makalesine atıfla borcunu ödemeyen devlete karşı ne yapılabilir diye. Cevap olarak hiçbir şey yapılamazdı aslında makalenin cevabı da. <laughs> Ben de benzer bir cevap verdim. Çünkü işte ben söylüyorum, İstanbul'daki bir avukat arkadaşımla cuma akşamları genelde İstanbul'da olduğum zaman buluşuyorduk ve beni geç vakitte eve bırakıyordu. Ve şeye takıldığımız zaman ben avukat değilim. Söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Sadece avukat kimliğini gösteriyordu ve şeyden geçiyorduk, denetlemeden geçiyorduk. Ama ben biraz daha bunu teorize ederek acaba istese kolluk görevlisi bir şey yapabilir mi sorusunu sormaya çalıştım. Ve hukuken yasak olduğunu söyleyebilsek bile, yani hukuken çünkü yargısal faaliyet kapsamında ve belirli güzergahlarda belgelendirmek şartıyla diyor. Ama mesela avukattan belgelendirmesini nasıl talep edebilirsiniz? Mesela vekaletname, sürekli bütün müvekkillerin vekaletnamesini yanında taşımasını bekleyemezsiniz avukattan. Ya da çalıştığı, üzerinde çalıştığı, vekalet aldığı bütün dosyalardaki bütün belgeleri sürekli aynı yerde, aynı anda bulundurmasını bekleyemeyiz. Dolayısıyla benim mesela orada öne sürdüğüm şeylerden biri avukat kimliğini göstermesi, avukat için yargısal faaliyet yaptığını söylediği sürece bence yeterli belge. Çünkü yani fiilen başka bir şey isteyemiyorsunuz. Avukatın üstünü arayamıyorsunuz. Vekaletname göstermesini isteyemiyorsunuz. Bazı yargısal meselelerde mahkemeler bile vekaletnameyi ilk duruşmada ya da ilk şeyi açarken, davayı açarken, ilk işlemleri başlatırken istemiyorlar. HMK'da, CMK'da hüküm var. Daha sonra tamamlanması vekaletnamenin bazı hallerde mümkün. Böyle olduğu zaman kolluğun, idarenin burada avukatın yaptığı yargısal faaliyete hayır inanmıyorum, sen yargısal faaliyetten gelmiyorsun deme gibi bir şansı yok gibi geliyor bana. Burada bir iki tane idare hukukçusu arkadaşım yargısal faaliyetin kapsamını çok genişlettiğimi söylediler. Bana kalırsa yargısal faaliyet avukatın ofisinde çalışması olabilir. Gelip senden mütalaa alması olabilir. Cezaevine gidip müvekkille görüşmesi olabilir. Bence bunların hepsi yargısal faaliyetin bir kapsamı. Çünkü pazartesi günü mahkemeye bir şey sunmak zorunda olabilir. Davanın son günü olabilir, sürenin son günü olabilir vesaire. Dolayısıyla ben belki biraz fazla geniş yorumladım. Belki bu yüzden de <laughs> avukat meslektaşlarının hoşuna gitti. Paylaştılar ama benim kanaatim sokağa çıkma yasağında sokağa çıkıp yargısal faaliyet gösterdiğini söyleyen avukata karşı bir şey yapılması mümkün değil. Yani işlem yapılması mümkün değil gibi geliyor bana. Bilmiyorum, sen ne dersin?
Şimdi eşofmanıyla yürüyüşe eşofmanıyla bir yürüyüşte Diyelim Kız Kulesi'nin karşısında polis durduruyor. Ne yapıyorsun burada diyor. Ben avukatım diyor. Ne diyorsun buna Aykut?
Dosya üzerinde düşünüyorum.
Mesela bu <laughs>
Mesele yani çözmek istediği mesele yürüyerek düşünüyor.
doğru. Açık havada doğru. Zaten yürümekle başlar bu işler.
Açık havada düşünüyor. Evet, biliyorsun yani eski antik çağ filozofları yürüyerek dersler yapar. Aydın Hoca da az öğrenci olan Türk Alman'da öyle yaptığını biliyorum mesela.
Bu
Türk Alman'da yürüyerek yapıyormuş dersleri bazı zamanlar. Dolayısıyla yapılan bir şey yani.
ya orada sınıf muhtemelen arkasından geliyordu, öyle değil mi?
Efendim abi? Anlamadım.
Sınıf arkasından geliyordu muhtemelen Aydın Hoca'nın.
Yani sınıf belki az öğrenci olduğu için mümkün olmuştur. Bilmiyorum.
Şimdi işte mesela yürüyüşe gidiyor. İstanbul için konuşalım. Adalara gidiyor. Orada işte hafta sonunu geçirmek için. Dışarı çıkıyor, gezinti yapıyor ve sorunca da avukat kimliğini gösteriyor. Bunu engellemek için bir çare bulunması lazım bence de. Ama diğer dediğim meseleye bakarsak sadece bütün kamu görevlileri için de geçerli olabilir Aykut. Sadece avukatlar için değil, bütün kamu görevlileri için de geçerli olabilir diğer mesele. Bu yasakların kapsamının daraltılması ya da genişletilmesine ilişkin bir çözüm bulunması lazım. Yanılmıyorsam Barolar Birliği'nin de buna ilişkin bir şeyi vardı herhalde, değil mi?
Neye ilişkin abi?
Bu avukatların yasağa ilişkin, yasağa
İçişleri Bakanlığı'na yazmışlar, evet abi. İçişleri Bakanlığı'na bir yazı göndermişler ama sonuçta Barolar Birliği karar merci değil yani onların aldığı karar. O kararı polise gösterip böyle bir karar var, biz çıkabiliriz demek pek geçer akçe olmaz. Ama dediğin mesela chatte de sorulmuş burada yorumlamayı geniş mi dar mı yapmalıyız diye. İşte burada yasaklamanın yorumunu bence dar yapmak lazım. Hakkın yorumunu geniş yapmak lazım. İşte burada yargısal faaliyet açısından avukatın dışarıda bulunması kapsamında yargısal faaliyetin içini geniş bir şekilde doldurmak lazım gibi geliyor bana. Çünkü zaten İçişleri Bakanlığı genelgesinde de bazı faaliyetleri sayıp gibi faaliyetler kapsamında ve belge göstermek şartıyla diyor. Ama işte orada dediğim gibi bence belge göstermek şartı.
Ama orada zorunlu olma şartı var sanki. Yani zorunlu haller gibi bir şey söylüyor. Ben tam belki şeyi açarsan,
Ama işte burada zorunluluğu avukat belirler. Kim zorunluluğu açayım? Hemen açalım abi.
gösterebilirsen orada.
Hemen genelgeyi açıyorum. Yani orada zorunluluğu da bence belirleyecek olan avukat olması lazım.
Genelgeye gösterebilirsen. Ya tartışmalı bir mesele tabii bu. Ama ya şimdi halin gerektirdiği bir takım şeyler var. Ben az önce verdiğim örnekte, yani o ben düşünüyorum örneği tabii ki olmaz Aykut. Netice itibariyle adam sokağa çıkmış, avukatlık kimliğini yanına almış. Ben işe gidiyordum. İşte bürom yakındaydı.
Evet.
Şöyleydi, böyleydi. Burada belki ispat külfetini yerini değiştirmek lazım. Biraz hukuki dille konuşursak. Bunu ispatlaması gereken ama o anda nasıl olacak bu? Zaten Polisle karşı karşıya gelmişsin, elinde bir belge yok.
Avukatın mı ispatlaması gerektiğini düşünüyorsun?
Yani eğer halin olağan, hayatın olağan akışı diye bir kavram var ya, buna çok uygun bir durum yoksa bunu avukatın ispatlaması lazım. Kimlik gösterip ben avukatım, yargısal faaliyetime gidiyorum ya da şu anda onu sürdürüyorum demek çok inandırıcı gelmiyor bana.
Bak abi genelgede şu şekilde düzenlenmiş. Zorunlu müdafi, vekil, duruşma, ifade gibi yargısal görevlerin icrasıyla sınırlı kalmak kaydıyla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir yanda sınırlı kalmak kaydıyla diyor ama bir yanda da gibi edatını kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında burada genişlettiğinin belki farkında değil. Belki bir Türkçe hatası var burada. Yani burada hakkı en başta.
Ama burada zorunlu durumlar, yani zorunlu, yani duruşma olacak, ifade olacak, seni gece 3'te çağırıyorlar, gitmeyecek misin gibi anlatmak istiyor. Niyeti de bu.
Ama mesela öyle de cezaevindeki bir müvekkilin görüşme hakkını kullanması da engellenemez ki. Görüşmesi gerekebilir, görüşmek isteyebilir. Dediğim gibi yani pazartesi günü olan duruşması için avukat belgelerine erişebilmelidir ve belgeleri de ofisinde olabilir.
Tamam. Ben belge meselesine katılıyorum. Yani belge meselesi değil meselemiz. Meselemiz işin maddi boyutunda bir gerçeklik olup olmadığı. Zaten eleştirenler de bunu eleştiriyor.
Evet,
Yani sen avukat olman sana sokağa çıkma hakkı vermez.
evet.
Bunda hemfikir miyiz bilmiyorum.
Hemfikiriz. Zaten şeyi öyle bitirdim. Onu eleştirenler oldu. Yani avukatın yalan beyanda bulunması halinde o iş avukatın meslek etiğine, iş ahlakına kalmış bir şey. Gerçekten öyle yani. Yapacak bir şey yok. Avukat ben zaten yani öyle algılayanlar olmuş. Ben orada avukatlar istediği gibi sokağa çıksın dolaşsın demiyorum yani. Oradaki kastım avukatın yalan beyan ya da doğru beyan yargısal faaliyet kapsamında dışarıda olduğunu söylemesi halinde ona karşı yapılabilecek fiilen de hukuken de bir şey olmadığı. Üstünü arayamazsın. Derdest edemezsin. İşlem başlatamazsın. Ceza yazamazsın. Çünkü dediğim gibi ofisime gidiyorum diyecek. Avukatlık kimliğini gösterecek. Yoksa ben avukat istediği gibi dolaşsın öyle bir kastım yoktu. Olamaz da zaten. Yani avukat sadece tabii yargısal faaliyet için çıksın.
Tabii.
Ama yargısal faaliyetin kapsamı geniş olsun.
Evet. Burada ispat meselesi belki gündeme gelebilir. Bu nasıl ispatlanacak ya da aksi nasıl ispatlanacak? Buna da para cezası yazılırsa kim neyi ispatlayacak?
Evet.
Bu tereddütlü bir mesele.
Ya hocanın makalesindeki gibi işte hoca devlet istediğini yapsın, herkese borç taksın, hiçbir şey ödemesin demiyor ki zaten. Ama mevzuatı değerlendiriyor ve sonuçta diyor ki yani bu mevzuatı değerlendirdiğimizde borcunu ödemeyen devlete karşı ne kamu hukuku kapsamında ne özel hukuk kapsamında herhangi bir takip yapılması, dava açılması mümkün değil diyor. Ödemezse eğer. Ödemezse ödemeyebilir. Ama bu ödemesin demek değil. Devlet bu ihlale sebebiyet versin demek değil. Bu bir durum tahlili aslında.